Hi guys. Everyone, everybody. Herkes buraya. Eğitimi atla abi. Bugün State of Decay oynuyoruz ama öldürücü de mi oynayalım ya? Barikatlı Strip alışveriş merkezi. Burası olabilir aslında. Arkadaşlar oyunu bayağı zor yaptık yalnız ya. Akarsular bu bahçelerden.
And we're empty. Again.
So, whose turn is it to find more fuel?
Türkçenin kalitesizliği peki.
Not me. Last time I accidentally riled up a damn horde.
I have a better idea. We could settle down here instead of moving on.
I admit it, it looks better than the last couple of towns we came through.
Yerleşirik paşam.
Now that you mention it, it does feel kind of homey.
Arkadaşlar yalnız çok iyi oldu be.
It's settled. This town is where we'll set up our new base. We just have to find a spot that's defensible, maybe with some room to expand.
Haydi guys. Ya biz karayı mı oynuyoruz lan? Ha. Şu an karayı oynayacağız. Bunun benzini yok şu anda arabanın. Benzin alıp geri geleceğiz. Direkt üste gidelim de. Sükmesinler bizi. Ananı sikeyim. Oğlum bir tane de zombi yok lan. Sürü halinde geziyor müptezeler. Şuradan kaç abi.
Disease will be here soon.
Abi dalmayın öyle hemen. Amına koyayım.
Contacts.
İyi lan bunlarda bir şey yokmuş. İyi iyi. Öldürün öldürün. Tamam şimdi gelin benimle. Gelin benimle. Bu evler hep aynı tipte mi ya? Böyle hemen al boynunu öyle tak diye kes be. Aferin be. Oğlum oyun çok iyi de ya. Biraz tekrara bağlıyor.
I got here in no time at
Abi zombiler orada. Zombi. Zombi. Oo kes boynunu kes. Kır kafasını amına. Lan oğlum çıkma dışarı dur da.
We could set up base here.
Evet burada bir üst kurabiliriz de şu zombiyi bir parçalayalım ya. Nerede lan? Geber lan iç.
It looks pretty safe. I think we should claim this place and move in.
That's a good idea.
Tamam. Tamam abi. Talep ettik. Burası artık bizim yeni üssümüz oldu. Tamam şimdi. Ne oluyor lan? Nerede bu zombi?
Şimdi agalar. Kenneth. Kararlı. Bonnie. Kardiyosu iyi. Of, yaralanmış bu. Kenneth'e bir geçelim. Öldür abi. Arkadaşlar buraya hemen bir revir yapmamız lazım da hiçbir şey yapamadığımız için. Şöyle sağımız solumuz. Heh. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Bir tane ilk işimiz revir olması lazım. 4 tane de malzeme lazım olduğu için bize bizim gitmemiz lazım. O yüzden sen bir dur bakayım. Yukarı adamın canı az ya. Ya da sen gel. Bir şey olmaz. Hocam.
That's a good idea.
Gel bakalım. Şöyle bir canı fullleyelim.
Down to my last one.
Karaktere geçeyim. Senin canını bir fulleyeyim.
Almost out.
Karaktere geçelim. Tamam mı abi? Burada billboard'a gideceğiz. Oradan eve geçeceğiz. Sonra güzel şeyler yaşanır.
I'm off to a good start here.
About damn time.
Ya ilk başta böyle koşuyoruz da abi. Abi o zombiler çokmuş lan. Billboard nerede ya? Abi billboard burada. Camı kırsak acaba zombiler duyup geliyor mu lan? Aa bak burada benzinlikmiş.
Locked. Figures.
Abi zombiler yine geliyor. Biz şunları bir temizleyek. Kır kafayı. Tamam gel. Hızlı ara, hızlı ara.
Sense heard that for sure. Okay, that's a wrap.
Malzeme bulduk.
Sweet.
Oo mermi. Zombi mi geldi?
Thank you, Santa.
Yatın aşağı. Vur onu. Adamsın. Lan! Bırak lan adamı. Şerefsiz. Karakol talep etmeyeceğiz. Bir arayalım buralara bir.
Zilch.
Boş mu? Tüh. Tam daha aranacak bir şey kalmadı herhalde. Ya şurada benzinlik pompalarını arayamıyoruz mu ya? Buradan benzin çıkması lazım. Heh, tamam benzin çıktı. Arabayı alırız şimdi.
Well, better than nothing.
Tamam. Biraz daha güvenli olur bizim için. Bir eve daha girsek mi lan? Şuraya bir çıkam da bir gözetleyeyim etrafı ya. Arkadaşlar. Oğlum sigaram bitmiş ya. Bakalım nereler var. Burası var. Başka nere var? Burası var. Burası var.
We'll be right.
Zombiler var. Burayı biliyoruz. Burayı biliyoruz. Burayı biliyoruz. Başka neresi var lan? Ha burası var. Burası var. Burası var.
Okay, enough of this Shit.
Evet, bu kadar saçmalık yeter. Çok saçma bir hareketti bence de. Şu evden kesin malzeme çıkar. Bir tane daha malzeme çıkar. Revir yapmamız lazım o yüzden. Sonra arabayı alır geliriz.
Shit, I'm beat.
Yenildim ne abi, yenildim ne ya. Ya bu Türkçe yamayı yapan nasıl bir arkadaşmış ya.
That's a lot of crap to haul around.
Ara yavrum. Aynen malzeme çıktı. Bu ne? Sen. Yavrum şunu al, şunu al, şunu, şunu. Hop hop hop. Hepsini al. Oraya geleceğiz biraz daha. Benzin bir tane daha çıktı, güzel. Ara hemen, hemen ara, bak buradan güzel loot çıkıyor ha. Burada bayağı bir loot var. Bonnie koş. Bonnie. Koş oğlum. Benzin var mı? Yok. Sürme. İn arabadan. Koru beni ha. Sür. Atla Bonnie. Hadi gidiyoruz. Come on guys. Amına koyacağım şimdi senin. Araban var lan benim. Oh, kapı kırıldı sandım. Arabam var oğlum. Hayırdır lan? Alayınız gelsin pezevenkler sizi. Çarpmasaydık iyiydi be. Maşallah. Ah. Devam devam devam. Oğlum burada bayağı bir zombi var lan. Aa! Bu ne? Hallettim canım, gel buraya. Envantere eriş. Buna gel. Bunu sen al bakayım şu an. Hop atla. Arkadaşlar şimdi bunları hep araçtan aktaralım. Bunu, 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 bunu. Sen de
Okay, you lead.
karaktere neyse geç bakayım. Arkadaşlar yatağımız var. 4 tane yatağımız var. Yani yemeğimiz var, ilaçlarımız var, malzememiz var, benzinimiz yok falanlar filanlar. Atla guys. Ama benzin fazla yok arabanın ya. İnşallah fazla. Abi bunlar niye hep arkaya atlayıp duruyor? Benim canımı sıkıyor. Burada bir tane daha araba varmış lan.
Another project finished. Great job, folks.
Aa. Ne dedin canım? Hi guys. Hi guys. People. Burada bir araba daha var. Ha, bizim araba. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Çıldırdı orospu çocuğu. Hi guys people, yeni gelenler. Merhaba arkadaş. Sen ne? Dur oğlum. Adamla bir konuşam ya. Vay sen.
What's up?
Ken. Tamam. Tamam kardeş.
The samples is best place to find them is
Sıkıntı yok. Şurada bir vebalı vardı. Çabuk atla şunları ver lan.
to get a bunch of
Amına koydum şimdi. Hi guys, her yer zombi dolu ya. People. Hi guys. People. Vebalı bölgeye giriş yaptık arkadaşlar.
Air tastes like blood.
Burada çok sıkıntı oluyor. Hi guys. Gazla. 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 Hop.
Nerede düştü bir tane vebalı. Hi guys, bulduk mu? Hop, bulamadık. Hi guys. Selamünaleyküm. Guys merhaba. Hi guys. Gel lan. Gelsene oğlum. Bak bak şuradan şerefsiz. Gel. Al.
With these plague samples,
Dikkatli oluruk yeğenim, hadi bakalım. Bunlar bizim arkadaşımız oldu şimdi. Can yoldaşları. Araba darma duman olmuş ya arkadaş. Ya posta kutusunu kırdık. Tamam, şimdi yakıtı da yaptık da oğlum buradan zombiler çok güzel girer ha. Evet arkadaşlar, hi guys people, merhaba. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.